Yeni aldığı otomobiliyle yolun karşısına geçmeye çalışan 13 yaşındaki bisikletli çocuğa çarptı. Sevgili izleyenler, meydana gelen kazada Furkan B isimli küçük çocuk ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılırken otomobil sürücüsü ise polis merkezine götürüldü. Kaza esnasında otomobilde bulunan ve yaşanan olayı anlatan Mehmet Emin Alış, kendisi bize vurdu, biz ona çarpmadık ama durumu kritikti, çok kan kaybetti dedi.
Çocuk buradan geliyordu, direkt yalpaladı. Biz frene de bastık, duramadı buradan. Direkt şurada yaya geçidinden bir metre sonra yani biz kendimizi sağa doğru da attık, biraz sola doğru da attık. Olmadı yani, çocuğa zaten vurduğumuz yer belli. Çocuk yani kendisi bize vurdu. Zaten araçtan da belli. Çocuğun yani bize vurdu, sol taraftan vurdu çocuk. Bisikletleydi, bisikleti de sürüyordu. Kimse demesin yani çocuk bisikletle yaya geçidinden yaya gidiyordu. Çantası mantası vardı, çocuk zaten önüne de bakmıyordu adam akıllı. Yalpalıyordu çünkü. Sürücünün arkasındaydım abi ben. Şöyle arka makam koltuğuna oturuyordum. Ön koltukta da arkadaşım oturuyordu. Yani zaten kendisi bize vurdu. Biz ona vurmadık. Çocuk 13-14 yaşında abi.
Durumu biraz kritikmiş.
Kritikti abi ya. Çünkü çok kan kaybetti burada.
Burada ben 2 senedir burayı kiraladım. Burada daha önceden 5. ölümlü kaza oldu burada. Bu yaya geçidinde herhangi bir çözüm yok şu ana kadar ama bundan sonra çözüm üretilmesi gerekiyor. Karayollarına biz belediye müracaat ettik. Belediye diyor ki orası karayollarına ait. Karayollarına aitse buraya yaya geçit, alt geçit veya üst geçit, yani dalçık veya üst geçit yapılması acilen gerekiyor. İhtiyaç. Biraz önce küçük bir çocuk bisiklete araç vurdu. Belki de Bilmiyorum, inşallah şey olmaz.
16 yaşında. 16 yaşında.
İnşallah çocuk yaşar.